Aracımı hurdaya çıkartmak istiyorum.
Tamam, bir bakalım aracınıza borcu var mı? Şöyle karalayayım o zaman.
Burası yaşını doldurmuş ya da geçirdiği kaza sonrası kullanılamaz hale gelmiş araçların sökülüp yeniden ekonomiye kazandırıldığı yerlerden biri. Dükkanlarda en lüksünden orta hallisine kaza geçirmiş her marka araca rastlamak mümkün. Bilenler yedek parça teminini buradan yapıyor. Çünkü piyasaya göre bir miktar ucuz. Sistem şöyle işliyor. Kaza yapan araç çekiciye yüklenerek parçalanacağı dükkanın yolunu tutarken sahibi kooperatifin bürosunda aracının trafikten men işlemlerini yaptırıyor.
Üstünde herhangi bir hak mahrumiyeti, herhangi bir borç yok.
Kooperatif yetkilileri belgeleri emniyete ileterek aracın hurdaya ayrılması işlemini başlatıyor.
Aracınızı burada
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sisteminden kontrol edildikten sonra aracın trafikten ilişiği kesiliyor.
5000 aracı hurdaya çıkarıyoruz. Ve bunların ekonomiye geri dönüşü 1,5-2 milyon TL civarındadır. Bizim ekonomiye katkımız çok büyüktür. Dışarıda satılan bir malzeme, mesela yetkili serviste verilen bir malzeme 5000 lirayken biz bu aynı malzemeyi birebir aynı kaliteyi orijinal olarak verdiğimiz malzeme 1000 lira.
Bu arada söküm tesisine getirilen araç ustalar tarafından incelemeye alınıyor ve hasar durumu tespit ediliyor. Yedek parça olarak kullanılabilecek kısımlar büyük bir itinayla sökülüyor, kalanı ise hurdaya ayrılıyor.
Baba yadigarı bir araba. Gerçekten de çok üzgünüz. Aslında bu hurdaya çıkartmak istemiyordum ama mecburuz. Baba yadigarı olduğundan dolayı biraz hüzünlüyüz tabii.
Tabi hasarsız parçaların sökümü tekrar satılabilmesi için büyük özen istiyor.
Geri dönüşüm olduğu için ondan dolayı biraz uzun sürüyor. Parçaların titizlikle sökülmesi için.
Otomobil tamirciliği dahil 30 yıldır bu işlerle uğraşan Mustafa Uygursa araçların hurdaya çıkmasına yol açan kazalara ve hikayelerine dikkat çekiyor.
Bu araçların aslında hepsinin acı ve hüzünlü hikayeleri var maalesef. Bunların hepsinin altında hız, hepsinin altında sürat yatmakta maalesef. Keşke bütün gençlerimizi buralara toparlayıp bunları bir gösterebilsek, gezdirebilsek ve süratin ne kadar kötü olduğunu, hızın, süratin sonucunun bu olduğunu gösterebilsek. Maalesef her arabanın acı bir hikayesi var. Bazıları ailelerini kaybediyor, bazıları yakınlarını kaybediyor. Yani çok değişik hikayeleri var.